Program tabii İstanbul, Ankara, sizle birlikte bu programı artık başlayacağız, kapatacağız dedik ama bu arada Orgeneral Çetin Doğan balyoz soruşturması kapsamında tutuklanan emekli Orgeneral Çetin Doğan tansiyon rahatsızlığı sebebiyle hastaneye kaldırıldı. Bugün bir başka taraftan da önemli, İstanbul'da Beşiktaş Adliyesi'nde bekleyen muhabir arkadaşlarımız var. Son dakika diye ekranlara da verdik. Bir taraftan Köksal Gökçe telefon attığımızda Beşiktaş'tan. Köksal merhaba.
Merhaba Hülya.
Köksal merhaba. Hemen valimizi de bekletmeyelim. Ne oldu?
Evet.
Nasıl bir mesai harcıyorsun Beşiktaş Adliyesi'nin önünde kafes eylem planı iddianamesinin kabulü ya da reddi noktasında? Bir özetle istersen, sonra ikinci soru olarak kısa kafesin içine girelim birlikte.
Evet, kafes eylem planı iddianamesi kabul edildi. Beşiktaş'taki İstanbul Adliyesi'nde de tam bir hareketli saatler yaşanıyor. Tam bir hareketlilik var şu anda. İstanbul 12. Ağır Ceza Mahkemesi iddianameyi kabul etti ve böylece 33 şüpheli hakkında dava açılmış oldu ve şu saat itibariyle de mahkeme detayları almak için basın mensuplarını yukarı çağırdı. Bir duruşma tarihi belirlenecek. Özellikle Poyrazköy iddianamesiyle ne zaman birleştirileceği konusu netlik kazanacak. Hatırlatmak gerekirse kafes eylem planı Poyrazköy sanığı emekli binbaşı Levent Bektaş'ın bilgisayarında ele geçirilmişti. Levent Bektaş'ın bilgisayarında ele geçirilen bu plan daha sonra Adli Tıp Kurumu'nda incelenmişti. Altındaki imzanın Yarbay Ercan Kireçtepe'ye ait olduğu belirlendi.